Herkese merhabalar, ben Berkan Sezer. Bu videomuzda sizlerle beraber bir YouTube kullanıcısı olan Paolo Morucci'nin Zip Face adı verilen fotoğraf tekniğini uygulamaya çalışacağız. Bunun için Android telefonlarımız veya tabletlerimiz, hatta iOS cihazlarımız da bizler için yeterli olacaktır. Paolo Morucci ile bu videoyu uygulamadan önce kontak kurduk ve izin istedik. Kendisi de bu izni seve seve verebileceğini ayrıca belirtti. İhtiyacımız olan bazı malzemeler var. Öncelikle kendi yüzünüzün gözler kapalı bir şekilde fotoğrafını çekmeniz gerekiyor. Ayrıca bu videonun altındaki download linkinde yer alan zip yani fermuarın yer aldığı fotoğrafı da cep telefonlarınıza veya bu uygulamayı kullanacağınız cihazlara indirmeniz gerekiyor. PicsArt programını kullanacağız. Oldukça başarılı bir uygulama. Photoshop'un özelliklerini Android ortamında veya iOS ortamında kullanabileceğiniz gerçekten harika bir sosyal fotoğraf uygulaması. Sosyal diyorum çünkü yaptığınız resimleri de buradan diğer kullanıcılara göstermek için paylaşabiliyorsunuz. PicsArt programının detaylı incelemesini de bir sonraki videomuzda yapacağız. Ancak bu videomuzda sizlere Paolo Morucci'nin bu güzel tekniğini göstermek istiyorum. Lafı çok fazla uzattık. Direkt olarak videomuza geçelim ama önce tabii ki gözlerimiz kapalı bir şekilde resmimizi çekelim. Evet, ilk olarak yapmamız gereken fotoğrafın içerisinde gördüğünüz fermuarı fotoğraftan ayırmak. Öncelikle fermuar fotoğrafını PicsArt'ın içerisine atalım. Şimdi burada maskeleme yöntemiyle e, fermuarın ilgili bölümlerini fotoğraftan ayırmamız gerekiyor. Bunun için aracı seçip daha sonra seç seçeneğine geleceğiz. Buradan da e, fırçamızı seçeceğiz. Fırçanın boyutu ilk aşamada önemli değil. İnce e, çalışmaları henüz yapmayacağız. Dolayısıyla direkt hatlarıyla fermuarı seçmemiz yeterli. Tabii ki fermuarla beraber de e, parmakları da aynı şekilde maskelememiz gerekiyor. Evet, maskeleme bittikten sonra gördüğünüz gibi şurada dışarıda fazlalık kaldı. Bunları temizlememiz lazım. Bunu da silme yöntemiyle yapacağız. Yalnız burada ince bir çalışma yapacağımız için düşük bir düşük boyutta bir fırça seçmemiz gerekiyor. Fırçamızı seçtikten sonra direkt olarak ince işçiliğimize başlayabiliriz. Eğer bir hata yaparsanız şu an gördüğünüz gibi endişelenmeyin. Geri tuşuna bastığınız anda son yaptığınız işleme geri dönersiniz. Dolayısıyla e, elinizi ara ara herhangi bir işlem yaparken ekrandan kaldırın. E, kaldırdığınız zaman o hareket direkt olarak kaydediliyor.
Burada ben genel hatlarıyla bir çalışma yaptım. Siz daha da kapsamlı bir şekilde yaparak bu e, fermuarın dişlileri arasındaki boşlukları da e, büyütme yöntemiyle doldurabilirsiniz. E, buradaki boşlukları temizlerseniz çok daha net bir görüntü ortaya çıkacaktır. Temizlemenizi yaptıktan sonra boyanmayan alanlar kalırsa eğer iç kısımlarda bunları da yine düşük bir fırçayla tekrardan boyayabilirsiniz. Evet, genel hatlarıyla boyadık. Artık burada kırmızı alan içerisinde yer alan e, tüm objeler direkt olarak e, fotoğraf içerisinden ayırt edilebilecek. Bu yöntemle e, istediğiniz herhangi bir objeyi herhangi bir fotoğraftan ayırabilirsiniz ve onu başka bir fotoğrafa yerleştirebilirsiniz. Şimdi bu işlemi gerçekleştirmek için kalp işaretine basıyoruz ve buradan artık bu bölge resimlerimize kaydedilmiş oluyor. İkinci aşamamızda çektiğimiz resme geliyoruz. Yine bunu PicsArt'ın içerisine atıyoruz. Şimdi aynı işlemi bu resim üzerinde de yapacağız. Ancak öncelikle resmi siyah beyaza çevirelim. Buradaki en iyi efekt bunun için Black and White Low Cone. Bunu uyguladıktan sonra resme geri gelelim. Şimdi maskelememizi yapalım. Yüz kısmı ve boyun kısmını almamız gerekiyor. Bunun için öncelikle büyük bir fırça seçelim. İnce işçilik öncesi genel bir boyama yapalım. Bundan sonra ise silgimize geçelim. Ve ince noktaları silmeye başlayalım. Çok hızlı bir şekilde. Kulak kısmına ihtiyacımız yok. Çalışmamızda kullanmayacağız. Dolayısıyla silebiliriz. Evet, resmimiz hazır. Şimdi tekrardan küçük resimlerimize kaydedelim. İşlem bittikten sonra artık fotoğraf üzerinde oynamaya başlayabiliriz. Bunun için ilk olarak çizime geleceğiz. Şimdi katmanlarla çalışacağız. Katmanlar sağ taraftaki işaretten açılabiliyor. Burada iki katman var. Seçili olan katman zaten belli oluyor. Üst taraftaki de saydam bir katman. Yani buraya da hiçbir şey yok. Alt taraftaki resim neyse burası üst taraf saydam olduğu için direkt olarak o gözüküyor. Ancak üst taraftaki katmanda herhangi bir resim olsaydı alt taraftaki resmi göremezdik. Şimdi biz üstte çalışma yapacağız. Bu katmanı boyayacağız. Daha doğrusu yüzün ve boyunun dışında kalan alanları boyayacağız. Bunun için de burada fırçamızı seçeceğiz. Fırça normal, opak yüz ve siyah renkte olacak. Ayarları seçtikten sonra boyamaya başlayabiliriz.
Şimdi fırçamızın boyutunu düşürelim ve ince çalışmaları yapacağımız alanlara yönelelim. Evet, resmimiz şu anda hazır. Katmanımıza geri dönelim ve bu katmanları birleştirelim. Bunu da menü tuşundan birleştirme şeklinde yapabiliyoruz. Şimdi e, ihtiyacımız olan bu resim üzerinde çalışmak. Bunu da öncelikle kopyalayarak toplamda üç kopyasını yaratarak yapacağız. Bir de yukarı yine saydam bir kopya ihtiyacımız var. Yani boş bir katman yaratmamız gerekiyor. Bu katmanı da yarattıktan sonra en üstteki boş katmana gelip daha önceden küçük resimlerimizi attığımız fermuarı buraya yerleştireceğiz. Aşağıdan nesne ekleden küçük resimden çıkartmalarımıza geldiğimiz zaman fermuarımız ekranımıza gelecek. Şimdi bunu büyütelim ve suratı kaplayacak şekilde çok da büyük olmadan şu şekilde koyalım. Hafif de düzleştirelim. Ekranın sağ tarafında boşluğa bastığımız zaman da resim yerine oturur. Şimdi bakın katmanlar arası geçişler böyle. Bunların kapattığımız zaman direkt olarak görüntüde kayboluyor. Şimdi biz bu katmanla çalışacağız. Dolayısıyla bunu seçiyoruz. Aşağıdaki iki katmanı kapatıyoruz. Buraya bir nesne alacağız. Bir biçim ekleyeceğiz. Bunun için dikdörtgeni seçiyoruz. Doldurma işaretliyoruz ve tamama basıyoruz. Daha sonra burnu tam ikiye ayıracak şekilde nesnemizi yerleştiriyoruz. Şimdi yüzün solda kalan tarafını sola doğru yatırmamız gerekiyor. Bakın hala aynı katman içerisindeyiz. Yüzün sol tarafının olduğu katman. Bunu buradan menü tuşundan dönüşüme basıyoruz. Artık istediğimiz yöne doğru hareket ettirebiliriz. Şu an için çok oturtmaya çalışmanıza gerek yok. Sadece yön verin yeter. Şimdi aynı işlemi diğer katmanlar için de yapalım. Bu katmanı kapatalım ve diğer katmanı açalım. Buna da aynı işlemleri yapacağız. Ama tabii katmanımızın seçili olması gerekiyor. Yoksa bize işlem yaptırmaz.
Buradan biçim ekleden yine aynı şekilde bu sefer yüzün sağ tarafını bırakacak şekilde bir şekil çiziyoruz. Şimdi aynı katmandayız. Yine dönüşüme basıyoruz. Bu sefer yüzün sağ tarafına doğru çeviriyorum. Evet, şimdi diğer katmanımızı da açtığımız zaman üst taraftaki katman alttakini bastırdı. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Şimdi temizleme işine gireceğiz. Bu katman sadece açıkken yüzün sağda kalan taraflarını, daha doğrusu boşlukta kalan taraflarını sileceğiz. Bunun için ilk başta büyük bir fırça ile çalışabiliriz. Bakın, kilitli bir katmanda çizim yapamazsınız. Niye? Çünkü biz alttaki yüzün sağ tarafının olduğu katmandayız hala. Üst tarafa geçeceğiz. Bundan sonra direkt olarak katman açılacak ve silme işlemine başlayabileceğiz. Evet. Şimdi gelelim ince işçiliğe. Silgimizin boyutunu düşürelim. Evet, yüzün sol tarafı ile ilgili işlemlerimiz bitti. Şimdi sağ tarafını halledelim. Sağ taraftaki katmanla çalışalım. Tabii ki katmanı seçmeyi unutmuyoruz. Silgimizi de ilk başta arttıralım. Şimdi silgimizi ufaltarak ince işçiliğe geçebiliriz. Evet, yüzün sağ tarafı da tamam. Şimdi diğer katmanlarımızı açalım. Bakalım e, orantısızlık ne boyutta. Özellikle o çok önemli. Evet, gördüğümüz gibi burun e, çok hizada değil. E, bunu daha net bir şekilde aslında şu fermuarı kapatarak görebiliriz. Evet, sağ tarafta bir uyumsuzluk var. O zaman sağ layer'ın üzerine, yani sağ katmanın üzerine gelip dönüşüme basıyoruz. Ve Burunla aynı çizgiye getirip biraz büyütüyoruz. Ya da bakın şu şekilde de yapabilirim. Ama tabii fermuarın çizgisi çok önemli. Kaybolmaması gerek. Şimdi fermuara bakalım. Evet, fermuarın çizgisi kayboldu. O zaman onu seçip onu dönüştürelim. Evet. Yüzün sağ tarafını ufak bir şekilde sola kaydırdığımızda herhangi bir sıkıntımız kalmayacak. Şimdi artık tüm hücrelerimizi birleştirebiliriz. Birleştirmeden önce hemen onu da belirteyim. Bunu taslak olarak kaydedin. Yani daha sonra yaptığınız bu işe, bu katmanlarla beraber geri dönebilin. Herhangi bir başka bir çalışmanız için kullanabilirsiniz veya burada başka farklı değişik çalışmalar yapabilirsiniz. Dolayısıyla bunu taslağa kaydedin. Bunu da menüden taslağa kaydet şeklinde yapıyorsunuz. Şimdi katmanlarımızı artık birleştirebiliriz. Evet, tüm katmanlarımız birleşti. Bundan sonra OK'ye basabiliriz. Şimdi yüzü biraz eskitme, germe efekti yapacağız. Bunun için de araca basılı tutup buradan esnete basacağız. Şu bölgeye dokunmayın. Şu bölgeden yukarısı için bu hareketleri yapın. Esnetme hareketlerimize tamam. Şimdi bunu biraz hafif sağa döndürelim. El düz bir seviyeye gelsin. Şimdi burada ikinci kestiğimiz resmi eklememiz gerekiyor. Küçük resimlerimizdeydi hatırlarsınız. Çıkartmalarımdaydı. Evet. O resmi şuraya ekleyelim. Katmanı aşağı çekelim. Böylece suratın içerisine alırız onu. Biraz büyütelim. Şu tarafları birleştirecek kadar.
Şu anda işlemimiz tamam. Şimdi aşağıdaki katman seçili olsun. Biz o katmanın resim dışında kalan yerlerini sileceğiz. Fırçamızın boyutunu ayarlayalım. Son olarak yine katmanımıza gelelim. Burada bir yeni katman oluşturalım. Boş bir katman olsun. Bunu aşağı alalım. Şimdi bu, bu katmana gölge efekti vereceğiz. Bunun için fırçamızı seçiyoruz. Evet, gölge efektimiz de tamam. Resmimiz artık hazır. Ee, ufak döndürebiliriz tekrardan. İstediğiniz gibi renklerle oynayabilirsiniz. Bakın şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela H D R efekti vermek isteriz ama el gerçekçi olsun. Dolayısıyla burada eli seçelim. Eli seçtikten sonra aksi yapalım. Yani ters tarafı, elin dışındaki yerler bunlar. Burayı bakın tekrardan boyayabilirim. Şimdi buna, bu seçili alana bir efekt verelim. Resmimizi cihazımıza indirebiliriz.